Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bize gelen sipariş saatlerimizi karıştıracağız. Şimdi ben ona vereceğim bunu. Karıştırsın, o da bunu verecek. Bana karıştırayım.
Evet, hadi ver.
Dur şimdi. Çıkarayım şimdi. O tabii önceden çıkarır Delika. Bu arada kuzenim soru.
Evet.
Tut.
Deniyoruz bakalım. Şöyle göstereyim.
Bakalım şimdi.
İlk önce ekranını şöyle.
Dur. Onu göstermeyeceğiz. Onu en son göstereceğiz.
Tamam. Tamam.
Şimdi birinci karıştırmamız lazım. Seninkinde pek bir şey yok.
Kamera deni. Aa, olmuyor, bir dakika. Benim şeyde pek bir şey yok gördüğünüz gibi.
He, bu ne lan? Allah'ım bunlar ne? Hı?
Allah'ım ya Rabbim. Bunun saati çok donuk gibi, baksanıza.
Hayır, yavaş sanacak. Lan sen de yaklaşsana, ne orada duruyorsun?
Bir dakika.
Yaklaş, yaklaş, otur, otur.
Bir dakika şöyle.
Lan gösterme diyeceğim.
Tamam.
Allah'ım yarabbim.
Lan bir şey olmuyor mu? Tuş takımı var. Anlamıyorum.
Konuşmayacaksın daha canım. Aa, Siri.
Yapma. Yaptıracağım sana.
He, sen de benimkini bozacaksın, ben de sana onu göstereceğim.
Bakın şu
Hadi ben karıştıracağım, seni bekleyeceğim.
titreşim var.
Neyse hadi.
Neyse hadi.
Ben şimdi mi başlıyorum? Ama dur şimdi birinci verelim sağlamamızı. Benden başlıyoruz şimdi. Benim ilk önce ekranım şöyle arkadaşlar. Bebek ekranı. Şimdi açıyoruz. Bakın bende bu tarafında böyle bir şey var. Şöyle gidiyor. Sonra böyle aşağı indiriyoruz. Bu arada bu sakın şey değil arkadaşlar. Neydi bu? Neydi bu? Reklam değil. Şimdi dur şuradan çıkalım. Sonra buraya bu tuşa basıyoruz. Şimdi şu tuşa. Lan dur. Allah'ım ekran değişti. He, şöyle bir şey çıkıyor ama benim kuzenimde tabii ki de yok. Çünkü
Benimki iPhone, seninki Samsung.
ya. Böyle şeyler var. Bir de benim Türkçe.
Benimki de Türkçe.
Evet, benimki bitti arkadaşlar. Dur, ekranı doğru.
Evet, şimdi bende sıra. Kilit ekranı şöyle.
Kilit ekranı.
Bu iPhone kilit ekran.
Salak mısın? iPhone değil.
iPhone.
Değil.
Evet, tamam iPhone olmayabilir ama bu Ultra Pro Max saat, hani Ultra.
Mm-mm.
Ich schwöre,
<laughs> Almanca konuşuyor.
ya evet abi, yalan söylemiyorum, bu Ultra abi, yazın.
Hangi geldik? Ya ultramış.
Yalan söylemeyeyim, yazın yorumlara da şu kuzen görsün Ultra mı değil mi? Şöyle göstereyim abi. Yalan değil vallahi billahi şöyle. Bakın arkasında Ultra.
Çok yapmıyor ya.
Şöyle, aa bir dakika, ultraların şurada bir tane.
<laughs> Hadi gelsene kardeş. Ha geldi.
Telefon çok bozuk.
<laughs>
Neyse.
Allah, geri dondu.
Videoyu bitirelim ben. Lan! Senin telefonun bir.
Deli gibi gülüyor.
Senin telefon 0 GB. <laughs>